Efendim Nurgül Hanımcığım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz, teşekkürler. Siz?
Beğendiniz mi şarkımızı?
Nefisti.
Ha?
Benim en sevdiğim parçalardan biridir.
<laughs> Araştırdık, öğrendik en sevdiğiniz parça olduğunu.
Oh!
<laughs> Sizin için söyledik efendim, rica ederiz.
<laughs> Çok incesiniz, çok teşekkürler.
Ee, LÖSEV'i tanıtın bize lütfen. Çalışmaları nelerdir? Bilmeyenler için tabii ki varsa eğer.
Tabii. Tabii.
<laughs> Buyurun.
Ee, şimdi LÖSEV bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Türkiye genelindeki lösemili çocuklar ve ailelerine her türlü e, ihtiyaçlarına yönelik kalıcı, kalıcı çözümler üretmek üzere e, kuruldu ve on dört yıldır da faal olarak ücretsiz tedavi, ücretsiz eğitim, e, ücretsiz konaklama gibi pek çok alanda e, onlara kaynak sağlıyor ve e, onlara hizmet ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz otuz aileyle başladık. Bugün e, ne yazık ki on bir bin sekiz yüz hastaya ulaştık tüm Türkiye genelinde e, ve hizmetlerimizi onlar için sürdürmekteyiz.
Hı hı. Ne mutlu ulaştık ama keşke diyorsunuz ki sayı bu kadar çok olmasa ama en azından elinizden geleni yapıyorsunuz vakıf olarak.
Keşke. <laughs> Tabii.
E, Lösemili Çocuklar Okulu eğitim de var dediniz.
Tabii.
Lösemili Çocuklar Okulu var, Lösemili Çocuklar Hastanesi, bunlardan da bahseder misiniz lütfen?
Elbette Lösemili Çocuklar Hastanemiz iki bin iki yılında faaliyete geçmiş bir hastane. Küçük bir hastane, hatta onun müjdesini verelim. Daha büyük bir hastanenin İncek'te yapımına başladık. üç yüz dört yüz yataklı lösemi ve kanser hastanesi olacak.
Hı hı.
Çok güzel bir yapı, çok güzel bir tesis olacak orası. iki bin on dörtte de e, faal olarak artık hizmet vermeye başlayacak.
Evet.
Lösemili Çocuklar Hastanesi Lösante, Ankara'da Gazi Osman Paşa'da bulunan ve lösemili çocuklar için e, tamamen ücretsiz e, tedavi hizmetleri sunan bir merkez.
Hı hı.
E, Türkiye'nin ilk e, yan dal hastanesi, lösemi üzerine spesifik tedavi veriyor ve bugünkü başarı oranı yüzde doksan bir.
Hı hı.
E, kıvançla söyleyebiliriz ki yüzlerce çocuğumuzu hayata yeniden kazandırıyoruz bu hastanede. E, hemen akabinde tedavileri bittikten sonra, biliyorsunuz tedavi sürecin, süresince e, maalesef okullarına devam edemiyor çocuklar.
Evet.
E, Lösemili Çocuklar Okulu Angora evlerinde milli eğitime bağlı, e, bahçesinde koşup oynadıkları, şarkılar söyledikleri ve e, hayallerince bir eğitim aldıkları e, bir okul orası.
Hı hı. Çocukların tedavi süresince eğitim aldıkları okul mu yoksa tedavi sonrasında?
E, tedavi süresince, evet, tedavi sonrasında, tedavi süresince maalesef eğitim alamıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ya biz etütlerle destekliyoruz ama
Etütlerle destekliyorsunuz, onu biliyorum çünkü, değil mi? Yani yine de tabii geri kalmamaları için öyle bir ortam sağlıyorsunuz, çalışmalar yapıyorsunuz.
tabii,
Ancak tedavi sonrasında da diyorsunuz ki okulumuz da var.
tabii gönüllü abla ve abilerle. Elbette e, tamamen e, işte şu an İlköğretim Okulu, e, inşallah bu yeni açacağımız komplekste bin iki yüz kişilik e, lise bölümü de olan bir okulda hayata geçecek.
Hı hı. Hı hı. Bir de e, Lösemili Çocuklar Köyümüz vardı. E, çok güzel bir hayaldi, gerçek oldu.
Evet, ben kataloğunu da getirdim. <laughs>
Ondan da bahsedelim lütfen.
Evet, biz aslında Lösemili Çocuklar Kenti olarak e, yola çıktık.
Evet.
Fakat e, bize e, köy olmadan kent olmaz dediler, bir köyü yapın bakalım dediler. Biz e, on üç bin metrekare üzerinde e, Ankara Gölbaşı'da civarında bir güzel bir tesisi hayata geçirdik.
Evet.
Bu tesisin içinde neler var? Ailelerin ücretsiz konakladığı bir otel var. Beş yıldızlı e, bir otel ayarında yirmi dört saat sıcak su, yemek imkanı bulunan ve çocukların çok keyifle kaldığı bir yer.
Hı hı.
Ee, Ankara dışından gelen ve Ankara'da kalacak imkanı olmayan çocuklar burada konaklıyorlar.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda uzun vadede Ankara'da kalacaklar için de apart daireler var bu köyün içerisinde.
Evet.
Ee, hem köylerinden uzaklaşmamış oluyorlar hem de doğal bir ortamda e, güzel, sağlıklı yaşam imkanı sunuyoruz.
Hı hı.
Gıda ve genetik araştırma laboratuvarlarımız bu kompleksin içinde. Yine bir proje kapsamında hayata geçirdiğimiz lösemili çocukların annelerinin iş atölyeleri e, o kompleksin içinde ve LÖSEV ürünleri, L S V dükkan markalı ürünler orada annelerimiz ve lösemi hastalığını yenmiş gençlerin elleri değerek el emeği göz nuru ortaya çıkıyor.
Harika. Hı hı. Bir taraftan da kaynak geliştirmiş oluyorsunuz, öyle değil mi LÖSEV'in?
Elbette sürekli kaynak yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı, hı hı. Peki e, LÖSEV'de gönüllü olarak çalışmak isteyenler olabilir. Nasıl başvuruyorlar? Nasıl yardımcı olabiliyorlar?
Tabii şimdi bizim e, Ankara'da biliyorsunuz e, merkezimiz Ankara'da.
Evet.
İstanbul, İzmir, Bursa ve yeni açtığımız Antalya.
Hayırlı olsun.
E, çok teşekkürler faaliyette. Orada da benzer çalışmalar gerçekleştiriyoruz. E, arzu eden e, ve LÖSEV'e destek vermek isteyen e, her gönül dostumuzu vakfımızda bir çayımızı kahvemizi e, içme eşliğinde gönüllü formlarımızı doldurarak gönüllümüz yapabiliyoruz.
Hı hı. Bu formlarda neler var?
İnternet.
Nasıl bağış yapılabilir? Nasıl çalışılabilir? O formdan bahsedin bize lütfen. Oradan bilgi alalım.
Tabii, tabii. Ee, bir kere kişisel bilgiler yer alıyor orada ee, ve e, kutucuklar içerisinde ben neler yapabilirim ya da notlarla farklı yapabilecekleri e, yardımlar var mı?
Hı hı.
Bunları öğreniyoruz ve e, mail adresleri de orada olduğu için gönül dostlarımızın biz periyodik aralıklarla LÖSEV'in çalışmalarından haberdar ediyoruz kendilerini.
Hı hı.
Katılmak istedikleri ve vakitleri el verdiğince bize destek olmaya geliyorlar. Ee, organizasyonlardan tutun e, lösemili çocuklara masal anlatmaya, e, işte etüt eğitimler demiştim biraz önce, matematik, Türkçe, İngilizce gibi e, dal derslerinde çocuklarımıza e, fayda yaratmaya çalışıyorlar.
Evet. Hı hı.
E, ürünlerimizi satarak e, fayda yaratmaya çalışıyorlar.
Ne tür ürünler satıyorsunuz? Bazen görüyoruz A V M'lerde. Ürünlerden bahseder misiniz?
Evet, evet. Tabii e, onları biraz önce de bahsettiğim gibi lösemili çocukların anneleri ve e, lösemi hastalığını yenmiş gençler üretiyor.
Anneleri yapıyorlar. Hı hı.
Seramik e, ürünlerimiz var, seramik atölyelerimiz var. Burada kupalar, kupa bardaklar, e, rozetler, magnetler gibi böyle keyifli, güzel.
Keçe bebekler vardı bir aralar.
Tabii tabii tabii.
Hı.
Onlar da el sanatları atölyemiz.
Evet.
Bir de pastacılık atölyemiz var tabii. Bizim üç atölyemiz var.
Hı hı.
E, pastacılık atölyesinde doğal ürünler üretiliyor. Erişte, tarhana, bebek tarhanaları, sarma, mantı gibi e, yani bakterilerden <laughs> arınmış, e, e, yani tarımsal e, şey G D O'suz
Harika. G D O'suz, organik. Peki biz bu ürünleri nereden temin edebiliriz?
L S V dükkan e, markası olan biraz önce bahsettiniz. E, A V M'lerde dönemsel olarak açıyoruz ama daimi olarak Lösemili Çocuklar Köyü içerisinde ve e, Ankara Gazi Osman Paşa'da, İstanbul Şişli'de, e, İzmir'de, Karşıyaka'da, Antalya'da e, ofisimizin bulunduğu merkezde, Antalya merkezde ve Bursa'da ofislerimizden.
Hı hı. Bursa. Peki bu iller dışında internet üzerinden de alışveriş yapabiliyor muyuz?
Her zaman tabii e, w w w nokta ispanak nokta com nokta t r.
Harika. Ispanak.
Evet, <laughs> ispanak.
Ispanak. Harika, harika.
<laughs>
Lösemili Çocuklar Haftası kapsamındaki etkinlikleriniz nelerdir?
iki sekiz Kasım e, aralığında biz Lösemili Çocuklar Haftası'nı kutluyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nca da e, kabul edilmiş bir e, ve müfredata dahil olmuş bir haftadır.
Hı hı.
Biz bu kapsamda aslında biz bunu bir yıl boyunca e, sürdürüyoruz. Fakat iki sekiz Kasım'da biraz daha yoğun çalışmalar oluyor. Okullara giderek ağaç yaşken eğilir deyip çocukları kanser ve sağlıklı beslenme üzerine e, eğitmeye çalışıyor ve seminerler veriyoruz.
Harika.
Sağlıklı nasıl beslenirsiniz?
Bu da işin sosyal sorumluluk boyutu, öyle değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ve lösemili kardeşlerine de nasıl yardımcı olabilirler bunları söylüyoruz. Mektup arkadaşı oluyor kimi.
Hı hı.
Kimi e, okulunda bizim adımıza stand açıp küçük ürünlerden e, satış yapıyor. Kimi e, çocukları, lösemili çocukları e, okuluna gelerek işte kardeşlerine bir merhaba diyor. Böyle bir e, kardeşlik, dostluk çerçevesinde güzel, keyifli, kaynaşa, e, kaynaştıkları bir hafta.
Harika. Peki bir, biraz başa dönersem eğer, e, hastanenize lösemili hastaları nasıl kabul ediyorsunuz? Siz taramalar mı yapıyorsunuz yoksa hastalar, aileler sizlere mi başvuruyor?
E, her iki türlü de oluyor. Biz bir kere il il dolaşarak e, tüm illerdeki lösemili çocukların kaldığı onkoloji ve hematoloji e, hastanelerini ziyaret ediyoruz.
Hı hı.
Ve e, buralarda tabii yardımlarımızdan, faydalanabilecekleri hizmetlerimizden bahsediyoruz kendilerine. Ama tavsiye üzerine de bize çok başvuran, ismimizi duyan hastalarımız var. E, ve bizim ücretsiz tedavi, ücretsiz eğitim, ücretsiz konaklama, e, et ve et ürünleri yardımlarımız, gıda yardımlarımız, giysi yardımlarımız, ilaç, kan, her türlü e, yardımı alabilmek üzere bize sadece bir formumuz var, onu dolduruyorlar. Ee, biz e, bazı işte ikametgah vesaire gibi klasik e, şeyleri istiyoruz onlardan, bilgileri istiyoruz. E, teşhis eğer bizim hastanede tedavi görmeyi kabul ediyorsa tabii bazı kan tetkikleri var.
Hı hı.
Daha sonra da e, bu kanlarda şüphelenilen bir şeyler varsa kemik iliği testleri yapılıyor ve tam teşhis ondan sonra.
Hepsi ücretsiz değil mi bu yapılanların?
Hepsi ücretsiz tabii.
Peki şimdi tabii siz çok ciddi bir çalışma ağından bahsetmiş oldunuz şu kısa süre içinde. Bir network'ten söz ediyoruz burada. Evet. Onkoloji, hematoloji hastaneleri diyorsunuz, okullar giriyor devreye orada. Çünkü E, efendim bilgilendirme çalışmaları yapıyorsunuz, kan diyorsunuz, e, belki Kızılay mı devri? Yani bir, biraz bir anlatır mısınız? Kimlerle işbirliği içindesiniz bu sistem içerisinde?
E, LÖSEV tamamen halkın duyarlı kişi e, ve kuruluşların yardımlarıyla dönen bir vakıf.
Hı hı.
Arkasında çok büyük holdingler, çok büyük e, yani spesifik bir şu şirkettir, şu kişidir dediğimiz biri yok.
Hı hı. Ama destek aldığınız sivil toplum kuruluşları olabilir, e, devlet hastaneleri olabilir, özel hastane. Yani bir, bir sistemden söz ediyoruz çünkü, öyle değil mi?
Tabii bu sistemi aslında LÖSEV kurdu. LÖSEV e, kendi gönül dostlarıyla ve bağışçılarıyla yürütüyor bu kadar e, güzel e, çalışmayı.
Evet. Evet.
E, kana mı ihtiyaç duyuldu? Gönüllerimiz koşuyor. Gönüllü abiler, ablalar, anneler, babalar. E, yani bu anlamda spesifik şun, şuradan destek alıyoruz e, diyebileceğimiz bir şey yok. Biz kocaman bir aileyiz diyerek e, yola çıktık ve o
Hı hı. Ki yaklaşık on bir bin e,
on bir bin sekiz yüz yani on iki bine yaklaştı artık.
çocuktan söz ediyoruz değil mi?
Evet, evet.
Hastadan söz ediyoruz. Evet.
Biz kocaman bir aile izliyoruz ve tüm Türkiye e, genelinde e, Türk toplumu o kadar duyarlı ki yani e, koşmayan kalmıyor neredeyse ama tabii e, kanser arttığı için daha biraz daha biraz daha e, koşmamız, depar atmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, onun hızına bazen yetişemediğimiz anlar oluyor ne yazık ki.
Ki laboratuvarlar da kurduk diyorsunuz. Kendi araştırma, geliştirme çalışmalarımızı da yapıyoruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki seneler önce yine e, kurumdan yetkililerle görüştüğümüzde henüz daha köy e, hayal ediliyordu efendim. İşte çalışmaları vardı, maketleri vardı. Şimdi gerçek oldu hastanesi, okuluyla.
Öyle.
Ee, başka planlar var mı geleceğe dair? Çünkü siz gerçekleştiriyorsunuz LÖSEV olarak bir de bunları. <laughs> Heyecan duyuyoruz takip ederken.
Tabii var. Şimdi Hayalleriniz Gerçek Olsun isimli bir projemiz var bizim. Ee, yine lösemili çocukların hayal ettikleri her şeyi e, gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ee, bu kapsamda bir e, rehabilitasyon merkezi, doğal yaşam parkuru e, diye Çankırı Çerkeş'te dört tarafı göletlerle çevrili e, ve oldukça ağaçlık, ormanlık bir e, tesisimiz hayata geçecek.
Harika.
E, burada çocukların moral kampları, kış ve yaz, e, yurt dışından gelecek lösemili çocuklarla birlikte kaynaşma kampları gibi e, çok güzel, e, onları rehabilite, tabii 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 rehabilite edeceğimiz böyle ördeklerin, kazların e, ve doğal beslenebilecekleri her türlü materyalin e, orada olduğu çok güzel bir tesis.
Evet. Hı hı. Konaklamanın da mümkün olduğu.
Hatta vaktiniz olursa bütün ekibinizi de e, bir hafta sonu oraya davet edebiliriz.
İnşallah.
E, o hayata geçecek. E, biraz önce bahsettiğim hastane ve e, okul içerisinde yine konaklama ve alışveriş merkezlerini de barındırabilecek, ihtiyaç duydukları her şeyi aynı kompleks içerisinde toplamaya çalıştığımız İncek'teki yeni tesisimiz, yeni yaşam merkezimiz var. Tabii LÖSEV'in projeleri bitmez, bitmek bilmiyor, e, bitmemeli de zaten.
Hı hı.
Biz sürekli Üretmeye, e, onların ihtiyaç duyduğu her yaraya e, biraz tampon yapmaya gayret gösteriyoruz.
Kesinlikle. Buradan duyurmak istediğiniz bir şey var mı? Böyle bir etkinlik ya da bir destek. Ne istiyorsanız duyurun lütfen. Sonuna geldik çünkü.
Tabii yedi Kasım'da İstanbul'da İş Sanat Merkezi'nde bir kuruluş yıl dönümümüz var.
<laughs> Harika. Evet.
Biletleri Biletix'ten lösemili çocuklar yararına satılıyor. Vakfımızdan da temin edebilirler.
Hı hı.
İsteyen
İstanbul, İzmir, Bursa, Antalya Yenice.
Bursa, Antalya, evet, evet.
Evet. Hı hı.
Ee, Türkiye'nin dört bir yanından da İstanbul'a gelebilirler. Ee, biz o gecede olmalarından e, Sayın Zülfü Livaneli konseriyle taçlanacak bir gece.
Hı hı.
E, o gecede olmalarından, lösemili çocuklarımıza destek vermelerinden kıvanç duyarız. E, Biletix'in sitesine girip ya da lösev nokta org nokta tr'ye girip ya da bizi dört yüz kırk yedi sıfır altı altmış nolu telefondan arayıp biletlerini ayırtabilirler.
Harika. Teşekkür ediyoruz efendim bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun.